Bilgi Kripto YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda Binance borsasına telefon doğrulaması nasıl aktif hale getirilir onu anlatacağım. Bildiğiniz üzere güvenlik Binance borsasının ilk önceliğidir. Binance borsası kullanıcıların herhangi bir saldırı ya da dolandırılma ihtimaline karşı hesaplarını doğrulamayı önerir. Bu önerilerden bir tanesi de telefon doğrulamasıdır. Telefon doğrulamasını aktif hale getirebilmek için yapmanız gereken işlem çok basittir. Öncelikle kullanıcı bölümünden güvenlik kısmına giriş yapmanız gerekiyor. Bunu mobil uygulamada ve tarayıcıda yapabilirsiniz. Daha sonra burada telefon numarası doğrulama bölümü bulunuyor. Ayarlanmamış şeklinde. Bunu etkinleştir diyorsunuz. Çok basit bir işlemdir. Burada sizden telefon numaranızı doğrulamak için gerekli bilgiler isteyecek. Bu kısma telefon numaranızı girdikten sonra sizden SMS doğrulama kodu isteyecek. O kodu buraya girmeniz gerekiyor. Daha sonra önceden belirtmiş olduğunuz mail adresinize bir doğrulama kodu gelecek. Onu da bu bölüme girmeniz gerekiyor. Ve son olarak Authenticator, Google Authenticator kodu var. Bunu bir önceki videoda anlatmıştık. Google Authenticator nasıl kurulur? Orada bir kod var. Süreli koddur. O kodu buraya girmeniz gerekiyor. 3 kodu da buraya girdikten sonra gönder butonuna tıklamanız gerekiyor. Sizden istenilen tüm kodları girdikten sonra gönder butonuna tıklıyorsunuz. Gönder dedikten sonra artık telefon numaranız Binance koruması adı altında etkinleştirildi. Bu sayede hesabınızı bir adım daha güvenli hale getirmiş oldunuz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.